Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Football Manager 2023 oyunundayız. Evet arkadaşlar, bu kanalımızda Football Manager 2023 oyunu ilk videosu arkadaşlar. Ve evet, yeni bir seriye başlıyoruz. Galatasaray olarak bir Okan Buruk'un yerine, Okan hocamız yerine geliyoruz. Ve Galatasaray'ımızı şampiyon yapmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Öncelikle son oynadığım kariyere bakalım. Bunu kendim için zaten. Haydi bakalım, şimdi oyunumuzu yüklesin. Ve evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Giresun, özür dilerim. Giresunspor karşısında Galatasaray'ımızın bir maçı vardı. Bunu kendim için oynuyordum. Mauro Icardi çok güçlüydü. İbrahim Şeyh almışım. Abi tabii ki taktiğimize bir bakalım. Stanisic Bayern Münih'ten kiralık bu arada. O da çok iyi oynuyordu. Neredeyse takımımızı bu şekilde bu Quaresma'yı almışım. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Leo Dubois falan. Bu arada Dubois diyordum. Sonradan Dubois diye duydum. Abdülkerim Bardakçı, Josip Stanisic tabii ki kiralık. Bu arada Zaniolo da geldi. Ve bunun için bu kariyer değil de yeni bir güncelleme geldikten sonra yeni bir kariyerle başlamak istiyorum. Bu arada Gökhan Töre de kiralık olarak aldım. Sacha Boey falan. Sacha Boey bu arada. Dubois gibi onu da karıştırıyordum. Efe Sarıkaya diye bir futbolcu vardı. Potansiyel yetenek bu arada. Hangi takımdan geldiğini bu arada bilmiyorum. Evet. Altay kiralık. Yeni oyunumuzda onu mutlak, mutlak almamız gerekiyor. Neden? Potansiyel yetenek 4 yıldız diyor bu arada. Haydi bakalım geçelim. Başlangıç ekranına dön diyoruz. Hayır, istemiyorum. Evet arkadaşlar. Maalesef bende demo versiyonu, tam versiyonu yok bu arada. Ama demoda çok iyi. Ve nerede bizim Türkiye'miz? Maalesef Azerbaycan'ın hiçbiri yok. Karabağ yok. Ve evet arkadaşlar, Aslan Aliyev zaten karakter değil, bir menajer profilimiz var. Tabii ki daha çok
Ben daha çok cesaret verici bir teknik direktör olacağım.
Hadi bakalım şimdi profil tab. Bu profili kullan diyoruz. Ve takımımız Galatasaray Ali Sami Yen Spor Kompleksi falan, tamam, hepsini biliyoruz. Tamam.
Evet, zaten aynı kalsın. Evet, hepsi aynı kalsın. Tamam. Evet, cesaretlendirici, motive edici yani. Hadi bakalım şimdi ne diyoruz? Evet, Galatasaray Anonim Şirketi yönetimi takımın başına Aliyev'i getirdi. Okan hocamızın yerine ben geliyorum ve 2 yıllığın 65.000 aylık maaş ve sözleşme imzasını attım. Haydi bakalım, tabii ki büyük bir hedeflerimiz var. Büyük bir takımdayız. Galatasaray Türkiye'nin yani sözsüz en büyük takımı. Yani iki tane kupayı <laughs> görmemiz yeterli bu. UEFA Süper Kupası, UEFA Avrupa Kupası. Bu arada bir Galatasaray taraftarı olsam da neytral olmak istiyorum. Yani tabii ki Fenerbahçe'mizde, Beşiktaş'ımızda, Antalyaspor olsun, ne bileyim ben Medipol Başakşehir olsun. Hepsi bizim canımızdır. Hepsi bizim takımlardır. Tabii ki Azerbaycan takımları, Karabağ'dır, Neftçi'dir. Hepsi bizim takım. Haydi bakalım. Evet, buraya Metin Oktay tesisleri ve Türk Telekom arada şimdi Nef Stadyumu galiba. Evet, Nef Stadı gibi gidiyor. Evet, takımımız bu şekilde. 17 numara Zaniolo benim sevdiğim numara almış. Haydi bakalım Kerem Aktürkoğlu, Lionel Aktürkoğlu. <laughs> Haydi bakalım hücum futbolu falan, tamam, bunları biliyoruz yani zaten. Evet, şimdi istiyorum. Evet, bugün belki maç oynamayız. Genel oynayacağız. Hadi bakalım bugün gönder. Hepsini bugün, hepsini bugün. Kadro, hepsi. Bakmak istemiyorum. Hepsine bugün bakalım. Son olarak lütfen bana aşağıdaki maddeler hakkında ne yapmak istediğinizi söyleyin hocam. Size tekrar hoş geldiniz diyorum hocam. Umarım birlikte çok güzel şeylere imza atarız. Tamam. Medya tanıtımı, evet. Müsait bir zamanda takım. Ya şimdi ya tamam olsun ya, olsun. Tamam, her hafta bir toplantı olsun diye düşünüyorum. Tamam, şimdi Galatasaray video olsun ve bir olsun. Tamam, kaydet diyoruz. Kaydedelim oyunumuzu. Bu arada arkadaşlar gelen kutusunda yanlış bir şey gördüm. 21 yaşım var benim. Bu da 20 yaş göstermiş. Tecrübesiz menajer Aslan Aliyev'in takımı başına getirilmesi futbol camiasını şaşırttı falan filan diyor tabii.
Evet arkadaşlar. Şimdi Galatasaray yönetimi kulübün teknik direktörü için Aslan Ali ile sözleşme imzaladı falan. Bunlar tamam da evet, Okan Buruk yerine, Okan hocamızın yerine geldik. Haydi bakalım. Şimdi taktik alanı bilgilenmesi falan filan, tamam, taktik falan. Şimdi bu bizim taraftar profilimiz. Şampiyon olmasını istiyor takımımız, tamam. Veya organize kontratak olsun öncelikle. Ve yani şimdi tabii ki bakarız. 4-2-3-1 olsun bu arada. Tamam. Evet arkadaşlar, bunu bir önüne çekelim. Benim taktiğim bu şekilde. İki tane göbek veya bir tane defansif de olabilir bu arada. Ve öncelikle kalecimiz Muslera. Muslera neredesin? Muslera neredesin? Tamam. Hayır, bir dakika. Evet arkadaşlar. İlk 11'imiz sahası ama tabii ki bir iki transfer yapmamız gerekiyor. Mesela Rashica'nın yerine oyuncumuz var mı? Mertens zaten oyunda. Barış Yılmaz, Yunus Akgün, Juan Mata. Bu arada Juan Mata'yı ofansif orta saha gibi düşünüyorum. Yunus Akgün de mesela Kerem Aktürkoğlu'nun yerine gelirse bu arada. Tabii ki bu Barış Yılmaz da var. Bize bir tane sağ oyuncumuz, bize bir tane sağ oyuncuya gerekiyor. Bir tane sağ oyuncuya ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, bir tane. Bu arada biraz kötü konuşabilirim. Kusuruma bakmayın. İnşallah yeni videolarda daha da geliştiririm. Evet arkadaşlar, hem bu kadar videoda hiç konuşum yok bu arada. Evet, şimdi Michio falan var, Nikola Zaniolo var. Sakat olmasını çok üzüldüm bu arada. Maalesef sakatmış. Nereye kadar şimdi, bir dakika. Taktik alanı belirlenmesi. Tamam, şimdi belirleyelim. Tamam. Ya bunlar zaten hepsini biliyorum ya. Bunlar geç. Bunlar hepsini biliyorum. Temkinli değil de pozitif futbol olsun. Tamamdır. Tamam. Başka topa sahipken şimdi biraz geniş olsun. Koşu yoluna pres yap olsun. Bu arada bunlar kalsın. Tempo standart olsun. Evet, güzel. Tamam, duran top kazanmaya çalış. Bu arada duran topa bizde kim bakıyor? Bir dakika, kaptanla tabii ki Muslera. Bu arada Bafetimbi Gomis. Maç puanları falan. Bu arada şimdi tarih bilgisi vereyim. Şimdi Saat kaç? 24 Nisan Azerbaycan saatiyle saat 2 veya Türkiye saatiyle İstanbul saatiyle saat 1:48. Bafetimbi Gomis hakkında bir açıklamalar falan bulundu. Hangi maç ya? Karagümrük Spor maçında oynamadı. Tabii ki Galatasaray'da bir skandal gibi bir şey olmuş. Tabii ki tam bilmiyorum da. Tamam, neyse. Şimdi bunun <laughs> sırası değil. Evet, Aslan Aliyev menajer ve Galatasaray yedek kadroyla oynayacağız. Kadromuza bakalım, tamam da şimdi bizim transfer yapmamız gerekiyor. Transferlere bakalım. Bu arada tabii ki nereye bakıyoruz? Qarabağ yazıyoruz. Qarabağ. Bakalım Qarabağ. Evet, Qarabağ. Bakalım Zübir alalım ama maalesef Azerbaycanlı oyuncular yok. Maalesef. En azından Qurban Qurbanov Qurban hocamızı alabiliyor muyuz bu arada? Şimdi sözleşme imza attı diyoruz. Şu anda kulübümüzle sözleşme görüşme... Hayır ya, bu nedir ya? Yani şimdi en azından asistan olurdu ya. Bu nedir? Ya Galatasaray gibi bir takım geliyor diyor bak. Gel bizim takıma, gelmiyor ya. Tamam ya, şimdi Azerbaycan oyuncularına bakalım o zaman. Azerbaycan. Tamam, Azerbaycan. Ne diyor ya? Evet. Azerbaycan milli takım oyuncularına bakalım. Kim alabiliyoruz bu arada? Evet. İyi bir oyuncu var mı bu arada? Mahir Emeli bu arada iyi bir oyuncu sayılır. 3.5 milyon. Bu arada Dinamo Zagreb tabii ki. Onu kiralık alabiliriz bu arada. Şimdi galiba Konyaspor'da. Bir dakika. Konyaspor'da maalesef şimdilik onu alamıyoruz. Ama takımımıza bir nasıl söylesem yani takımımızı bir etki yaratır mı onu bilmiyorum açıkçası. Onun için oyuncuyu gözle diyoruz. Haydi bakalım. Bu arada benim söylediğim sağ ve santrafor'a çok iyi olur. Tabii ki 24 yaşında bir oyuncu. Mesela geliştirirse 26 yaşında onu çok iyi bir fiyata satabiliriz. Ve transferlere bir bakalım biz. Tabii bu arada kaç, neredeyse 15 dakikadır yayındayız. Ve transferlere bir bakalım. Şimdi sözleşme durumu boşta olsun.
Boşta olsun. Bakalım kimler var. Ve Gareth Bale. Gareth Bale var arkadaşlar. Gareth Bale'i almak isteyen bu arada transfer isteklerinizi lütfen yorumlara yazın. Bak mesela Gareth Bale var 32 yaşında. Tabii ki onu biz bir takip edelim. Evet, oyuncuyu gözle diyoruz bu arada. 32 yaşında Gareth Bale bu arada çok iyi olur diye düşünüyorum. Gareth Bale çok iyi olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım nerede bizim oyuncu? Evet, Gareth Bale, Moussa Dembele, Musa Dembele inanmıyorum o kadar da. Şimdi belki iyi olur. Isco da iyi. Tabii ki biz bunların hepsini bir oyuncu gözle diyoruz tabii ki. Bakalım nasıl var. Isco tabii ki iyi olur bana göre, 30 yaşında yani o kadar da yaşlı değil bu arada. Max Kruse 34 yaşında ya şimdi hayır ya. Bu arada bir dakika geçmişine bakalım. Evet. Max Kruse Fenerbahçe'de de oynadı. Bu arada hayır ya, o zaman hayır. Hayır diyorum. Adriano <laughs> 37 yaşında. Haydi bakalım onu da bir oyuncu gözle diyoruz. Adriano. Bazen oyunlarda hep onu almayı çok istiyorum. Bu arada çok iyi oynuyor. Mesela Çarpman 17 oyunu vardı. Hep menajer oyunları falan. Çok güzeldi. Alexander Pato 32 yaşında. Şimdi Souza varmış. Brezilya 33 yaşında. Salef Sane falan. Daniel Sturridge varmış bu arada. Tabii ki tanıdığımız bir isim. Yani şimdi nerede oynadığını unuttum. Liverpool'du galiba. Evet, Liverpool. Evet arkadaşlar. Son takımı Avustralya'ymış bu arada. Avustralya takımı. Ve Türkiye'nin Trabzonspor takımında da oynamış. Hiç nedense görmedim falan ya. Trabzonspor o kadar da takip etmediğim için görmemiş olabilirim. Hannes Halldórsson. Ben bildiğim kadarıyla bu Messi'nin penaltısını kurtaran da Karabağ'da da oynamış. Evet. 2018-2019'da Karabağ'da oynamış bu oyuncu. Ama maalesef o kadar da iyi olmamış. Danny Drinkwater tabii ki tanıyorum. Biliyorum. Leicester City oyuncusu. Evet, Leicester City. Şimdi Musacchio, Eren yok falan yani şimdi onlara hiç ihtiyacımız yok. Tamam. Bu arada Cristiano Ronaldo'ya bir bakalım. Cristiano Ronaldo var mı? Cristiano Ronaldo bu adam nedir ya? Hep yanlış yazıyorum. Cristiano Ronaldo gelsin. Cristiano.
Evet arkadaşlar, Cristiano Ronaldo oyuncu Al Nassr'da oynuyor. Onda bir oyuncu yüzler bu da satılık değil yazmış. Bir dakika, şimdi sözleşmesiyle bağlı ne varmış? Tam zamanlı sözleşme 8 vergi sonrası 8 toplam 68 faiz. Bu arada kulübün toplam maaş bütçesinde 68 faizmiş. Evet. Bir gözlemleyelim tam nasıl bir oyuncuymuş. Şimdi evet. Tamam. Gözlemcilik yapılsın. Bu arada Karabağ'da bir maç yapalım diyoruz. Ben bundan önceki bir dakika kayıt oyunu açayım. Evet arkadaşlar, kendim için öylesine oynadım. Kariyere bakıyoruz. Ve bu arada fikstür tüm maçlarımı kazanmışım bu arada. Galatasaray yedek kadro 5-0. Naimis Modena Vallecano bu arada. Diğer takımlar hepsini yendik ve bu arada Karabağ'da bir maç yapmıştık. Türk Telekom Arena diyorum. Nef stadında Ali Sami Yen Spor Kompleksinde bir maç yapmıştık. Bu arada
Evet arkadaşlar, Karabağ'la maç yaptık. 2-1 kazandık bu arada bu maçı ve bu maçı ben depremden önce oynamışım tabii ki. O zaman Galatasaray'la Karabağ'ın bir hazırlık maçı söz konusu bile değildi. Ve haydi bakalım bu maçı bir izleyebilir miyiz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu bir hazırlık, bir kardeşlik maçıydı.
Evet arkadaşlar, maalesef bakamıyoruz ama Bafetimbi Gomis 2 tane gol atmış. 2 tane gol atmış. 43 ve 61. dakikada ve Ruslan Gasimov diye oyuncu, tabii ki Ruslan Gasimov fake bir oyuncu. 45. dakikada Karabağ'a maça gol attı. Ve evet arkadaşlar, 2 tane gol de Bafetimbi Gomis attı. Bu arada Icardi oynamış mı? Hayır ya, Icardi oynatmadık. Icardi Guedes mi oynamış? Maçı izlemiyoruz bu arada. İzleyebiliyoruz. Evet. Tamam, güzel. Golleri izliyoruz. Yani şimdi Qarabağ Galatasaray maçı olmuştu. Onun için bu arada 11 tane şutu vardı. 7 tane isabetli şutu vardı. Qarabağ bu arada çok iyi oynuyordu. Fake oyuncu vardı bu arada. Ruslan Gasimov Rızayev'in asistinde 60 golünü ve bu arada topu oynama 39'un 61'eymiş. İsabetli paslatı da Karabağ çok iyi. 91 faiz. 84'ün 91'e. Haydi bakalım.
Ve evet arkadaşlar, Qarabağ Galatasaray maçı böyleydi. Ve evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Bir kusurumuz olduysa affola. İnşallah yeni videolarda tabii ki geliştireceğiz kendimizi. Böyle videoların devamı için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.